Burasının en büyüğünü bu 90 dakikanın sonunda göreceğiz. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Ya.
Ve şut geldi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Uzaklaştırmayı başardı. Taç atışı kullanılacak. Bitebilecek mi? Gol! Galatasaray'ın golü! Evet, durdurulamayacak bir top.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güceye çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
The goal scorer for Galatasaray after 10 minutes is number 17.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek büyük tehlike. Icardi ilerlemenin yolunu buldu. Başarabilir mi? Bir anlığına zaman dondu.
Günümüzün neredeyse bütün takımlarının yaptığı bir şey. İleride baskı yapıyorlar. Ne kadar etkili olduğunu hepimiz görüyoruz.
Demir Ege Tıknaz iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Icardi. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Pas başarılı olmadı. Bakışlarından her şey okunuyor. Daha fazlası gelebilirdi.
Kullanacakları ikinci korner bu. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. İyi yolladı. Güzel vurdu. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Rafa Silva. Taç kullanacaklar. Ve müdahale geliyor. Beşiktaş topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayabilip hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Şut mu geliyor? İyi vurdu. Santimetre farkıyla dışarıda.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Kaleyi bulsaydı.
Ve topu kaptırdı. Gökhan Sazdağı. Defansın arkasına güzel yakaladı. Galatasaray araya 1-0 önde girmek istiyor. Rafa Silva topu alıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Icardi! Ve topu ağlarla buluşturamıyor. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0.
There will be 3 minutes added time.
Jurasek ön sezi devreye sokuyor. Taşımayı deneyecek. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.